Buranın adı tandır örtmesi değil mi?
Tandır örtmesi.
Heh. Abla sen yere bak. Sırtını dön. Geliyorum o yere doğru.
<laughs> Ben de başıma çarpamamışım.
Ha, şu güzel tavanı çekeyim de.
Çek, çek, çek. Antika.
Evet, hırsızlar girmiş Tecde'de Zelih ablanın evine. Tavayı evden getirmiş, her şeyi götürmüşler çünkü.
Semaverimizi çek. Semaveri de evden getirdik. Ne de
Çamaşır makinesi de mi götürmüşler?
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, aygaz, onun bir tüpü, bir de dolu tüp, daha hiç kullanmamışlar.
Kapkacak?
Her şey gitmiş, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Peki polis geldi mi? Parmak izi aldılar mı?
Geldiler, parmak izi aldılar. Ne yapsın, polisler ne yapsın?
Çünkü
Bu yedinci gitme soymaları kızım, bu bugün de Tabii.
Aa, yedinci soyulmanız.
Şuraya kırmışlar, şuradan kapıyı açmışlar. Bak oraya çaktık hep.
Demiri kırıyorlar.
Tabii, oradan demir sokmuşlar, bu kapının zincirini kırmışlar. Bak kapının kollarına kırık hep. Ya kızım ama. İşte götürdüler. Yemesinler. Yakın komşu yapmıyor, uzak yapmıyor.
Yakında ara diyorlar değil mi?
Tabii, kız yakında ara.
Bilenden
Düşmanı yakından ara.
Bilen gelir öncelikle.
Şimdi kızım ha bak benim burayı soydular. Orayı da soydular. Şu bitçiyi de soydular. Burayı ne soymadılar? Buranın her şeysi duruyor. Bu evin.
Belki oraya da gelirler yakında.
Yok yok.
<laughs> Gelmezler mi?
Onu yapan yapıyor, ne dersin? Oranın adam yapıyor.
Anladım. Anlaşılmıştır.
Yok sonra niye götürmüyorlar? Ne su saatler gitti, ne çeşmeler gitti, ne eşya gitti, hiçbir şey gitmedi. Neler gitti?
Su saatinizi de mi sökmüşler?
Tabii, yeniden saat aldık, mahkemeye verdik. Polisler geldi, tutanak tuttu. Ondan sonra işte şey yaptık, sen söyle. Ne koca mangalımız vardı gitmemiş, sandalyeler, sinaltı demirimiz, mantızımız, ızgara şeyleri, ızgaramız, dört tane ızgaramız vardı, hep gitmiş.
Ya duvarları bırakmışlar size.
He, bir duvarı bırakmışlar.
Sayaçlara kadar sökmüşler yani.
Onu da götürürlerdi de. Muratgil geldi de ondan çocuklar alamadılar bir geri kalanı. Yoksa buzdolabını da götürür, buzdolabını eve götürür.
Ne alınıyor Sevilay?
Öyle bir şey ki kızım, eline önüne koy eşi, karışma, gerisine karışma. Ya çayını ver, yemeğini yap, tamam.
Biberimizi alayım, alın.
He.
Sigara içiyor mu?
Yok, sigarası yok.
Alo.
Sigarası yok.
Ha tamam.
Sigarası yok kızım, bizimkilerin sigarası yok.
Tamam aşkım.
Tamam.
Tamam teyze, ben yine seni ararım, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz.
Bak bak, bakır tava işe yaradı.
Anneme ver hele.
Aha verdim.
Alo.
Ne diyece gireceğim?
Deniz Yıldızı.
Yok, sahil deniz.
Sahil Deniz, Sahil Deniz. Kameracı burada. Kızım bakacak. Sahil Deniz.
Deniz yıldızı nereden çıktı?
<laughs> Nerede mama?
<laughs> Her şey insanla güzel.
Değil mi?
Evet, gittim Faik ablanın orada, hiç tadı tuzu yok.
Değil mi? Bir şey yoktu.
O karşıdaki o apartmanın duvarının dibinde genç bir ceviz vardı. Onun kime ne zararı vardı? Kesmişler.
Kesilmiş mi?
Kesmişler ya.
Kız duruyor o tahtanın dibinde oturduğumuz yerin ki.
Ha o değil, o karşıda köşede.
Ha, o mecbur gitti. Kepçek onu kesti attı.
Oysa yola gitmiyordu ya, köşedeydi.
Yola gitmiyordu ama işte kesiyorlar kızım işte.
İlk işleri ağaç kesmek.
Heh.
Kenarda duruyordu selamet bir yerde.
Bitirdik zaten.
Gençti de yani, meyvesi de vardı çünkü.
Evet, ha tamam. Bura böyle kalsın. Hadi oturak da yiyek. Oy. Oy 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 anam. Bir de bir geçebilseydim. Bir de benim daha çekme çekme mayasız.
Biberi çekiyorum.
Ha, oy.
Çek kız çek, ablamı çek.
Öf çekmeyin ya daha ben yeter.
Çek yani.
Anam şunu. Az da şunu ki ben şu kartonu sirkeleyeyim de yiyek orada. Oy az da yerler otursun orada toz oluyorsun.
Şuraya oturdum şimdi.
Hep üstümüze geliyor, ağzımıza geliyor, bunlara geliyor. Basma, kartona basma, kartona basma.
Afiyetçe yiyin.
Ocak öyle boş boş duracak mı?
Hı hı.
Evet.
Terk edildi şimdi ocak.
Hı hı.
Terk etti gel.
İşi bitti.
Faik ablası çayı koymuştu şimdi.
İşte seni de pişirek orada. <laughs> Mangal edek seni.
<laughs> Beni çekmediğin için yüzünü çekmiyorum senin. Çekeyim mi?
Kız çek, kız çek yok.
Yok kız, yok kız.
Bak Zeliha abla çek diyor.
Soyka. İç. İç soyka.
Senin de çocukların izlesin.
İç.
Heh, görsünler bir seni.
Vallahi oy. Aferin işte ileride gene göster.
<laughs> Sen ola. Sen ola Sultan.
Biberleri közledim de bari.
Biberleri közledim, afiyetçe ye Sultan.
Yufka ekmeği var mı?
Yok.
Hayır. Çarşı ekmeği.
<laughs> Ben de hiç olmayacak şeyler soruyorum size. <laughs>
Yaparsan yersin.
Faik abla olsa şimdi yufkayı da yapmıştı. Bak Faik ablanın hep kulaklarını çınlatıyoruz.
He vallahi. Var var. Ablam da var da hortlak akşamdan ıslatmadı.
Hı.
Dedim, ıslat dedim, ıslatmadı.
Unuttuk kız.
Çok teşekkür ederim canım.
Bir şey değil.
Ellerinize sağlık.
Azeciğim,
<laughs> Afiyet olsun
Sağ ol.
onu buraya koy da sen bardak getir, ayranı getir.
kızım.
Hadi ye, ekmeğimizi getir.
Çay yapacaktık.
Sultan, ne? Çay soğusu içeriz.
Çay.
Bu biberle, ayranla yenir.
Mayana sıçrar Sultan, arkasını aldım bunu.
Bak hele videoya şeyde.
Tandır örtmesinde yiyeceğiz biberleri.
Evet.
Ay anam oy. Yer otur. Yok. Yer otur. Ay Murat sana da bir ekmek ekmekle biber.
Biber yerim ha.
Ha, tuzu getireyim. Ay dizlerim çöküyor. Öyle ki yorulmuş dizlerim. Bak yoruldum ya. Evde de durmuyorum oğlum. Rize'den geldim. Neyse.
Kaç yıllık bu ev?
Adaya. Bilmiyorum ki yine kızım. Vardır 200 yaşında, şu oldu 200 yaşında vardır. Burayı bilmiyorum da.
Ha, bitişik oda 200 yaşında diyorsun.
Bura vardır, vardır, rahat vardır.
Ek ek yapılmış.
Burada yine ben geldim ha 60, 50 senedir ben gelmişim.
Evet.
50, bir 50 devirse 100 sene de buradır.
Ha, 100 yıllık da bura.
Tabii. Yandım bacı gelen. Gelmiyor. Daha yanayım mı? Ay. Allah.
Şu duvardaki oyuklara taka deniyor değil mi? Ha, şu oyuklar taka. Şöyle bir şeyler konuyor buralara. Zeliha abla, sülale olarak kimler deniyor?
Bura mı?
Ha. Sülalenin bir lakabı vardır mutlaka.
Bura Şeyh'in Zeynep'in evi, Şeyh'in Feyzi'nin evi.
Şeyh'in?
Şeyhlerin Zeynep'in evi. Feyzi. Şeyhlerin Feyzi de.
Şeyhler Feyzi ve Zeynep.
Feyzi. Ha, o da anası Zeynep dedim anası.
O da anası.
Rahmetli. Kayınbabamın anası.
Şimdi herkesin bir sülalesi var, lakabı var, öyle tanınıyor çünkü.
Hı?
Tel dolap adı üstünde ama bu camlı dolap.
He.
Faik ablanın tel dolabı var.
He.
Telli dışı sinek girmesin diye.
He. Aşağıda.
Sizinki biraz daha şey olmuş.
Ben de vardı burada bak hırsızlar yere değmiş kapanma hep kırmışlar.
Ha, şuradaki odada bir şey yok.
Ora pis.
Ora diyorsun 200 yıllık olan ora.
He. Ha, oraya 200 vardır.
Ha, işte şu oyuklara taka deniyor Malatya'da.
Ay ay. Maşallah kapat da gel.
Ha, dur çekeyim sonra bir de ışık kapatmaya gideyim.
Yeter yeter çektin yeter. Da ne kaldı?
Avluyu da çektik.
Ay. <laughs>
Yıkılırsa hatıra kalacak bize.
Ay. He.
Anı kalacak. Alo.